İyi günler. Bugün çok güncel bir konu üzerindeki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak isterim. Bildiğiniz gibi İstanbul'da henüz ehliyet almaya yeterli olmayan, yaşı küçük olan bir çocuğun bir arabayı kullanması, hem de hiç uygunsuz olarak kullanması, bir kaza yapması ve maalesef bir aile babasının yaşamını yitirmesi, diğerlerinin de ağır şekilde yaralanmasıyla sonuçlanan olay. Bu sıradan bir kaza değil. Çünkü bu kazanın devamı var. Bu kaza yapılınca bu kazayı yapan çocuk annesini arıyor. Annesi geliyor, çocuğu kaçırıyor. Kaçırmakla kalmıyor. Orada delilleri karartacak, bazı ulaşımı engelleyecek bazı hareketler yapıyor. İzlediğimiz kadarıyla telefonları alıyor, topluyor ve çocuğunu gece yarısı yurt dışına kaçırıyor. Buradaki olay aslında, buradaki sıkıntı, aile ve çocuk ilişkisi üzerindeki sıkıntı o gece değil. Daha 6 aylıktan, 1 aylıktan başlayıp 1 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında devam eden, derinleşen bir problemin son geldiği nokta. Çocuklarımıza sorumluluk almayı, yaptıklarının sorumluluğunu ödemeyi öğretmemiz gerekir. Her yıkıldıkları yerde mutlaka bir kervansaray kuramayız. Sürekli başlarında olamayız. Eğer her problemlerini, her ağladıklarında, her istediklerini yapar hale gelirsek, sonunda onlara yaldızlı bir dünya tanıtmış oluruz. Oysa dünya, hayat öyle yaldızlı değil. O yaldız birden bir şekilde savrulduğunda acı gerçeklerle karşı karşıya kalır. Ve bu eğer adolesan döneminde, ergenlik döneminde olursa maalesef çok ağır tablolarla karşılaşabiliriz. Bu konuda da annenin yapması gereken şey çok daha başından beri çocuğuna hayatın gerçeklerini, sorumluluklarını öğretmek ve her yıkıldığı yerde yardımına koşmamaktı. Orada şöyle bir yardım söz konusu olabilirdi. Hemen atlayıp gelip, evladım bu bir kazadır. Eğer suçluysan cezanı çekeceksin. Buna birlikte göğüs gereceğiz demekti.
Sosyal medyada maalesef çocuğun ve annenin yaptığı bu yanlış davranışlar sanki desteklenir gibi yer alıyor. Maalesef ne annenin yaptığı doğru ne çocuğun yaptığı doğru. Ama çocuk bu böyle davranışın kurbanı olmuş. O gün değil, o gece değil, o saniyede değil. Ta 6 aylıktan beri gelen yanlış tutumun, yanlış davranışların sonucu olmuş maalesef. Çocuklarımızı eğitirken sonunda nasıl önlem alacağız diye düşünmeyin. Ta 6 aylıktan itibaren başlayan ciddi bir yaklaşım, çocuklarımıza 2 yaşında sınır koyma eğitimi ve onları bir arkadaş gibi gözleyip, izleyip gerçek hayatı ve sorumlulukları öğretmekle olur. Maalesef bu acı olay bize bu önemli çocuk eğitiminin çok önemli bir bölümünü tekrar hatırlatması açısından çok hayati.